Siyaset yasası değiştirilecektir diyoruz.
Bir de temsilde adaleti e,
Ama evet, o yani regüle
Erkeklerin aman kaldı. Şu o daha güzel oldu herhalde.
Olacaktır. Desteklenmeyecek anlamına bile gelebilir. Yani.
Sağlanacaktır diye. Yarın sorun yaşarız. Murat Bey, hocam sorun yaşarız vallahi. Herkes yönetim kademesine diyelim. Yönetici değil, yönetim kademesi. Halkın yerelde kendi yaşamıyla ilgili kararlar alması sağlanacaktır. Burada sektör birlikteliğine dayalı politikalar oluşturuluyor, gerçekleştirilecektir. Hazırlanacaktır. Yönetimi altında o metnin son halini vermiş olalım deyip devam edeyim ben müsaade ederseniz.
Yani biz Open Government A P I'yi yaratmamız gerekiyor ki kim e, zaten hani banka
Yani arkadaşlar aslında toplantının tam ortasındayız ve bitirmeyi öngörüyorduk bu saate kadar ama henüz tamamlanamadı. O nedenle sizlere söz verdiğimiz zaman olduğu için de toplantıyı bölerek sizlerle bir araya geldik. E, toplantı bitmediği için söyleyecek şeylerimiz sınırlı. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Büyük ölçüde paydaşlarımızın yaptığı çalışmalar tamamlandı. O tamamlanan çalışmalar ışığında Yüksek İstişare Kurulumuz son revizyonları ve rötuşları yapmak üzere bir araya geldi. Bir bütüncül perspektif ortaya koymaya gayret ediyor Yüksek İstişare Kurulu ve son gözden kaçan veya ihmal edilen veya eksik bırakılan hususlar varsa onları tamamlamaya gayret ediyor. Özetle büyük ölçüde yüzde yetmiş seksen herhalde bitti. Son kalan e, etapta da metnin son haline e, kavuşturulmasına gayret edilecek. Bu metinden e, kastım e, giriş bölümü. Yani e, işçilerin, çiftçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların aldıkları ilke ve kararların önünde e, daha e, bu alınan kararların çerçevesini ortaya koyan bir giriş bölümü yer alacak. O giriş bölümünün son haline e, getirilmesine çalışılıyor şu anda. E, bu çalışma herhalde bir iki saat içinde bitmiş olacak ve ondan sonra da yarın e, varsa çiftçilerin, işçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların ve aralarında uzlaşamadıkları hususlar, onlar üzerinde bir kez daha müzakere etme fırsatı yaratmak istiyoruz. Ve nihayet yirmi birinde de Salı günü de o e, son haline getirilmiş metinleri paydaşlarımızın, tüm delegelerimizin hazır bulunacağı bir ortamda oylarına sunacağız ve oylamayla da e, son neticeyi almış olacağız.
Bu akşam e, Millet İttifakı'nın genel başkanları misafirimiz olacak ve İktisat Kongresi, İkinci Yüzyılın İktisat Kongresi çerçevesinde onların yapacağı değerlendirmeleri dinleyeceğiz. Onlar da e, hiç kuşkusuz e, hem bizim çalışmamıza ışık tutacak, ilham verecek, hem de genel olarak Türkiye'nin geleceğine dair e, söyleyecekleri, e, geleceğe dair ortaya koyacakları e, yine tüm vatandaşlarımızın, hepimizin merakla beklediği e, çalışmalar, açıklamalar olacak. Onları da bu akşam İzmir'de misafir etmenin e, heyecanı içindeyiz. E, dediğim gibi bugün ve yarın e, aynı zamanda bugün e, genel başkanların yapacakları çalışmadan sonra yarın da tüm belediye başkanlarımızın e, katılımıyla e, yerelde dirençli kentler yaratmanın ve geleceğin kentlerinin tasarlanmasının e, üzerine görüşmeler yapılacak. Yarın da belediye başkanlarımızın toplantılarından e, önemli çıktılar elde edeceğimizi düşünüyoruz. E, sekiz aylık süren maratonun böylece sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, bu üç gün içinde yapılacak son değerlendirmelerle de e, geleceğe bırakacağımız e, bir kongreyi tamamlamış olacağız. Dün de ifade ettiğim gibi aslında bu kongreyi biz e, burada sonlandırmak niyetinde değiliz. Her sene bir tür ilerleme raporu e, değerlendirmesi gibi alınan kararların akıbetini e, görmek isteyeceğimiz toplantılar yapacağız. Hangi kararlar e, nerede takıldı, hangilerinde yol alındı, hangilerinde yol alınamadı, hangilerinde ne tür engeller var, aşmak için ne yapmak gerekiyor, bunları konuşmaya devam edeceğiz. E, Dolayısıyla da İktisat Kongresi'nin her yıl bir gözden geçirme, yeniden değerlendirme toplantısını yapıyor olacağız. Belki bu Yüksek İstişare Kurulu'yla beraber belirlenecek tematik toplantılara dönüştürülebilir. Henüz e, bu konuda bir karar verilmedi. Ama Yüksek İstişare Kurulu İzmir e, İkinci Yüzyıl İktisat Kongresi'nden sonra da bu kongrenin hem aldığı kararların takibi hem bu kongre vesilesiyle ortaya koya, ortaya konan ortak aklın inşasına verdikleri katkı nedeniyle e, yapıyı korumak istiyoruz. Kongre e, adıyla sürdürmek niyetindeyiz tüm bu çalışmaları. E, diliyoruz ki ülkemizin geleceğini aydınlatacak, ülkemizin geleceğine ışık tutacak e, kararlar olacak. E, son derece kıymetli, son derece e, özenli e, yapılan çalışmalar bu önümüzdeki üç gün içinde e, son noktaya getirilmiş olacak.